Evet, yeni bir canavar hareketler videosu ve elimizde ne var?
Yanımızda Macmillan var. Elimizde silah var da bu görevi hatırlarsın zaten oyunun efsane görevlerinden. Arkadaşımız burada diyor ki, şimdi Macmillan az önce konuştu, dedi ki o adam bende, bana bırak. Ancak biz onu vurduk. Herhalde yapımcılar ondan sonrasını kodlamamışlar. Eğer Macmillan'a bırakmayıp da oyuncu kendi vurursa ne yapacak diye. Macmillan da öyle kaldı. Garibim.
Yok ya, onu kesin yapmışlardır da burada bir bilemedim.
<laughs>
Başka bir sıkıntı var herhalde.
Ya tabii illaki herhalde bir sorun oldu ki bayağı bir zaman da geçiyor ama hiç Macmillan tepkisiz.
Ona
Üzüldü herhalde ya.
Macmillan <laughs> şoka girdi.
<laughs> Nasıl olur gibisinden. Bir başka oyun açığı, bug ya da artık Amerikan güreşi mi desem, zaten birazdan kendisini gösterecek hareket. Assassin's Creed 2'nin remaster versiyonundan çatıda adamı indirdi. Sonrasında değişik bir <laughs> hareketlerle aşağıda savurdu ve güzel de bir iniş yaptı o mesafeden.
Evet, Amerikan güreşi varıymış.
Hakikaten öyle. Şöyle tekrar izleyelim. Burada bir Requiescat in pace diye böyle kulaklarımda çınladı. Sonrasında da güzel bir atış yapmış.
Demek ki o Amerikan güreşinin temelleri falan bu döneme şey yapıyormuş.
Olabilir. Sonrasında arkadaşı imkanları zorlayarak bu videoyu attığından dolayı öncelikle tebrik ediyorum. Dışarıdan bir çekimle FIFA'da organize paslaşmalarla bir gol izliyoruz. Çok güzel aşırtma paslar, aralara paslar, güzel bir organizasyonla geldi. En sonunda da adeta boş kaleye topu bırakmak kaldı. Güzel de bir gol. Ancak kayıt yöntemlerini de öğrenmesini tavsiye ediyoruz buradan. Rocket League'e geçelim. Çoktandır görüntü gelmiyor herhalde. Rocket League de artık o eski şaşasından biraz uzaklaştı. Bilmiyorum ama çok sık göremez olduk. Burada da arkadaşımız biz hala hayattayız dercesine önce duvardan sektirdi topu. Kaleye doğru yönlendirdi.
Rakip mi o diğeri?
Evet, herhalde teke tek maç görebildiğim kadarıyla ama rakip de yetişmeye fırsat bulamamış herhalde, böyle bir gol beklemiyordu. Sonrasında Battlefield 1'deyiz. Burada güzel bir daha doğrusu atış izleyeceğiz. Güzel bir atış. O da bu.
<laughs>
Önce bir vurmak istedi, sonra uzaktan bir vurdu. Aslında yardımcı pilot olmasaydı, onun yerine geçen birisi olmasaydı uçak da düşecekti ama
Bana hiç böyle şeyler olmuyor ya.
işte çok oynarsan demek ki denk gelebiliyor. Uslu bir çocuk olursan uçakların düştüğünde görebilirsin. Sonrasında Counter'dayız. Olmazsa olmazımız her hafta. Çok sık görüntü geliyor zaten. Burada da onlardan biri yukarıya bir flash atıldı. Hemen orada iki düşman var. Çıktı. Bu arada silahının skinine de bayıldım. Temasına gerçekten çok güzel. Çatır çatır Atos indirdi. Bir kafadan bir tane normal aldı. Hop, bir kişi daha gitti. Diğer ikisini de spray shot'la vurdu. İkisi de headshot. Ki spray shot yapmak da kolay değildir. Ve güzel bir ace attı.
Kaç kişi öldü ya?
5 kişi gitti. Hepsini de aynı mekan temizlediği için kalabalık gözüktü. Sonrasında Haftanın bir diğer hareketinde her zaman aşina olduğumuz gibi Batman'deyiz. Tabii karakterimiz bu sefer Batman'in kendisi değil. Ancak yine bizden istenen 3 farklı görevi yerine getirerek ızgaralardayken bir düşman öldür, işte bataryayı patlatarak bir düşman öldür gibisinden challenge'ları yerine getirerek arkadaşımız yine maharetlerini konuşturmuş. Bu seferki derecemiz biraz daha sindire sindire. Her ne kadar kendisi çok kısa sürede yapıyor olsa da o 5-6 saniyede bitirdiği hareketlere oranla 27 saniyede yine güzel bir derece yapıyor. Hızını, maharetini, parmaklarını konuşturuyor. 27.99'luk derecesiyle kaçıncı oldu sence?
Oturmuş mu birinciliğe yine?
Oturmuş. En yakın rakibi 35 saniye. Bir dakikanın altında inen zaten dünyada 11 kişi var. O da bir tanesi.
İbrahim de var bak orada ya.
Bayağı oynayan demek ki var. Arkasından Blacklight Retribution'dayız. İki hareket birden izleyeceğiz burada. Ve görebildin mi?
Biri o muydu? Biri o muydu?
Biri buydu. O kadar hızlı bir hani refleks shot desen hani
Görmüyor ki olmadı ama. Görüyor mu?
orada bir ateşi görüyor. <laughs> Hani ben yavaş çekimde almak zorunda kaldım hareketi mecbur tekrar göstermek için. Hani çok hızlı. Baksana hop. Sen ne ara gördün de adamı, ne ara ateş ettin? Hani bu maharet tabii tek bu değil. Bir de şöyle bir hareket var kendisinin. Güzel ok kullanırım diyor. Bir headshot, bir headshot daha. Hop şöyle bir kolaçan etti etrafı. Gelen var. O da gitti. Hop öbürü de gitti. 4'te 4.
Onu adamın üstünde yapacaksın onu.
Sonrasında da herhalde adamlar onu izliyorsa oyunda.
<laughs> Hangi birine gideyim demiş değil mi?
Ha yani zaten hepsini indirdim. Sıra sıra izlesinler. Zaten daha ilk ölenin kill cam'i bitmeden o dördüncüyü indirmişti. Güzel atışlar, reflekslerini, hızını hepsinde konuşturmuş. Tebrik ediyoruz ve haftanın bir numarasındayız bu sefer de. Counter-Strike Global Offensive'deyiz. Bir başka reflekslerini kullanan, işi başka boyuta taşıyan arkadaşımız maçta 8-8 gidiyor. Bayağı çekişmeli derken herkes orada. Bak bir gitti. No scope, hatta zoomsuz dediğimiz. Direkt ikinci de aynı şekilde gitti. Üçüncüyü de aynı. Bayağı alışmış. Herhalde ekranın ortasına sakız mı yapıştırdı? Ne yaptıysa artık. Çatır çatır götürdü rakipleri. Bir tanesini de tabanca ile indirdi. En sonunda bombayı da imha etti. Ve bu müthiş atışlarla birlikte aynı zamanda haftanın da bir numarası oldu. Şöyle tekrar izliyoruz.
Buna göbek şat atmış.
Göbek shot. Sonrasında tabii o çok hızlı yaptığı için anlatırken video geride kaldı. Bir diğer o uzaktakini indirmesi de bayağı iyiydi. Bu zaten yakın mesafe. Ben de eskiden Call of Duty 2'de hatırlıyorum. Multiplayer oynarken o kadar alışmıştık ki bir noktadan sonra elimiz hiç dürbün kullanmaya ihtiyaç duymuyorduk. Ancak arkadaşımız, tabi bunu da ağır çekim görmek <laughs> biraz ilginç oldu yani.
<laughs> Evet, bu kısmını kaçırmayın böyle. Ağır çekim veriyoruz ki kaçırmayın.
Değil mi? Dilersen buradan artık yavaş yavaş yabancı hareketlere geçelim.
Evet, yine GTA. Ne oldu? Bu şey ateş mi etti?
Aşağıya ateş etti. O ateşin aldığı ivmeyle oradan yüksek.
O neymiş ya? O nasıl bir mekanik lan?
Ya bu oyunda böyle motoru, bisikleti falan ters çevirdiğin zaman havada gidebiliyorsun. Öyle bir ilginçliği var. O güzel kondu ama her zaman insanlar güzel konamayabiliyor. Böyle de talihsiz bir arkadaşımız var.
<laughs> Görmüştüm bunu ya ben de.
Yani insanın başına hani nasıl bu kadar denk gelebilir hakikaten.
Milyonda bir olacak bir şey.
Bir akrabama buna benzer bir şey olmuştu. Bir rampadan uçup ağaçta kalmıştı arabası. Öyle bir durum yaşadı da böyle iki ağacın arasında sıkışma.
Arabanın da hemen alev alıp böyle patlaması da nasıl bir kafaymış ya.
<laughs> Eski Vice City kafası ya. Burada Rainbow Six Siege'deyiz ama bu sefer farklı bir şey var. Böyle eticin geldi aklıma. Adam ya uğraşmak, hani geçen hafta bilardo vardı.
Kek yapmış gibi.
Bu hafta da bu. İnsanlar farklı şeylerle uğraşmayı seviyor herhalde bu oyunda. Artık öldür öldür nereye kadar.
Öbürü de izliyor. <laughs>
Burada güzel bir park izleyeceğiz. Helikopter nasıl park edilir? Yani ben dedim herhalde artık aslında çarptığı zaman normal şartlarda patlaması lazım ama ya hasarlı ama oradan hem kendini yavaşlattı hem pervaneleri yavaşlattı hem de takla atarak güzel bir iniş yaptı.
Bir de hasarlı zaten helikopter.
Bir başka inişte Far Cry'da ama bunların artık bence oyun mekaniklerinden kaldırılması <laughs> lazım ya. Hakikaten. Geç böyle bir şeye denk gelmek de belki yapımcılar test aşamasında bile hiç denk gelmemiştir de. Yani.
Niye canım, gerçekte de olur bu.
<laughs> Arkasından bir başka merak edilen, hani biliyorsun gerçek hayatta da dizilerde böyle karakterler yatağın altına girer, sonra kız kulesini görürüz.
Evet.
Sims'te yatağın içine girdikten sonra karakterlerin ne yaptığını merak eden bir arkadaş herhalde battaniyelerin mi fiziğini kaldırdı ne yaptıysa. Ancak karakterler içeride çok garip şeyler yapıyorlarmış. Hani
Evet, demek ki uzaylı gibi bir şeymiş onlar.
sırf o battaniye böyle sağa sola oynasın diye. Çizgi film kavgaları olur ya, böyle etrafta kasırga çıkar. Onlar gibi. Arkasından GTA'dayız tekrar. Burada rakip herhalde geriye gittiğin zaman, yani geriye bastığın zaman ileri gitme özelliğini kullandı. Arkadaşımız da durmak isterken düşüyordu. Ancak o da son anda tankı aldığı için düşerken rakibini vurdu. Kendisi yere düşmeden önce rakibi de öldüğü için roundu kazandı. Hani tam refleks cevap.
Aşağıya muhtemelen amaç aşağıya atmak düşmanları veya patlatmak.
Aynen.
Bu da son anda patlatmış.
Şimdi burada bir rainbow görüntüsü. Bununla bitti zannediyorsun değil mi round? Adam vurdu ve öldürdü. Ama olayın aslı şöyle. Round böyle bitiyor. Rakibin 3 oyuncusu daha var. <laughs> Bu çok hoşuma gitti. İlk baş dedim hani ne güzel.
Zaten adam vurunca 3'e 3 falan diyor orada.
Aynen. Ama sonra round 1 won nasıl oldu, hani nasıl kazandık derken olayın aslı bambaşkaymış. <laughs> Hepsi feci şekilde.
Tamam bak, bu tam gerçek hayatta olabilecek bir şey işte.
Ya ben dedim herhalde oradaki adamın titremesi mi komik olan nedir diye, sonunu görünce zaten kahkaha attım.
Yani tam talihsizlik.
Üçlü ölüyor orada ya.
Evet, bu aynı zamanda haftanın da son görüntüsüydü.
Evet arkadaşlar, bizlere görüntülerinizi göndermeye devam edin. Bu ay daha sonlanmadı. Önümüzdeki haftada devam edeceğiz. Bakalım bu ay hangi görüntüler ayın finaline çıkacak.
Evet, önümüzdeki hafta ay finali var.
Görüşmek üzere diyoruz.
Evet, hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gonder@bolumsonucanavari.com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.